Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere farmaside nasıl ekip kurulur ondan bahsediyor olacağım. Bu işi yapmak istiyoruz. Bu işi nasıl ilerletebiliriz? Biz de farmaside kazanmak istiyoruz diyen ekibimdeki liderlerim ve sizler için özel bir video çekmek istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videomu. Farmasi ile nasıl para kazanacağını bilmeyen üyeler veya üye olmak isteyen kişileri başlangıçta bilmesi gereken önemli noktaları üç adımda açıklayacağım arkadaşlar. Farmasiye üye olan kişiler üç amaç için üye olmaktadır. Birincisi, farmasi ürünlerini kullanan ve ürünleri uygun fiyata almak için üye olan kişi. İkincisi, farmasi ürünlerini satarak kazanç sağlamak için üye olan kişi. Ve üçüncüsü, ekip kurarak yüksek kazanç sağlamak amacıyla üye olan kişidir arkadaşlar. Bu adımlar birbirleriyle bağlantılıdır. Mesela ikincisi, ikinci adımı, yani ürün satışı yapabilmeniz için öne, e, öncelikle farmasi ürünlerini kullanmanız ve bilmeniz gerekmektedir. Birinci adımı atlayarak ikinci adıma geçmenizi iyi bir satış danışmanı olmanızı zorlaştıracaktır arkadaşlar. Aynı şekilde bir ve ikinci adımı atlayıp diğer ekip kurmak isteyen kişiler de ekip kurmakta ve onları yönetmekte zorluk çekeceklerdir. Hatta yeni üyeler ekledikleri zaman bilgisizlikleri yüzünden geç ilerleyecek ve hatta ürün e, hatta üyelerini kaybetmeye başlayacaklardır arkadaşlar. O yüzden farmaside para kazanmak için şu üç adımı sırayla yapmanız motivasyon ve başarı doğru oranda art, başarınızı doğru oranda artıracaktır arkadaşlar. Birinci adım, evinin ihtiyaçlarını karşılamak için alışveriş yapmak ve kazanç sağlamaktır. İkinci adım, satış yaparak para kazanmaktır. Üçüncü adım da e, ekip kurarak para kazanmaktır arkadaşlar. Birinci adım, evimizin ihtiyaçlarını karşılamak için alışveriş yapmak ve kazanç sağlamak. Farmasi ürün yelpazesi çok geniş bir firmadır arkadaşlar. Bu yüzden marketten alacağınız birçok ürünü farmasiden alabilirsiniz. Mesela evimizin en temel ihtiyacını ve bu ürünlerden hangilerini farmasiden temin edebileceğinizi, edebileceğimizi listeleyelim.
Deterjan, temizlik ürünü, temizlik ürünleri, diş macunu, rolon, sabun, şampuan ve duş jelleri. Bu ürünler aylık düzenli olarak almak zorunda olduğumuz tükete, e, tüketilebilir ürünlerdir arkadaşlar. Bu giderlerimizin bize maddi yükü aylık ortalama iki yüz T L ve üzerine denk gelmektedir. Markette iki yüz T L'ye yaptığınız bir alışveriş farmasi üyeliği ile size yüz elli T L'ye gelecek ve ortalama her ay elli T L kazanacaksınız. elli T L kazan, kazanç sağlamış olacaksınız. Aynı zamanda marketten aldığınız ürünlerden çok daha kaliteli ve sağlıklı ürünler kullanmış olacaksınız. Farmasi ürünleri doğaya ve insana zararı olmayan yüksek kaliteli ürünlerdir arkadaşlar. Farmasi ürünlerinin kalitesi yüksek ama fiyatının düşük olma sebebi de doğrudan satış iş modeli ile ürünlerini pazarlamasıdır. Eğer farmasi doğrudan satış yoluyla satış yapmayıp da marketlere ürün gönderseydi, üye iken on iki T L'ye alınan bir farmasi ürünü markette otuz T L'ye satılacaktı arkadaşlar. İkinci adımımız satış yaparak e, para kazanmak. Farmasi her ay yeni katalog çıkartmaktadır arkadaşlar. Ve her kataloğa özel indirimler bulunmaktadır. Farmasi üyeleri, e, farmasi üyeleri de bu kataloğa göre ürün satışı yaparak para kazanmaktadır. Ne kadar çok ürün hakkında bilginiz varsa satışınız o kadar yüksek olur. Ürünler hakkında bilgili olursanız müşterinize katalog içerisinden ürünler sunabilir. Bir ürün satacağınıza bir sepet dolusu ürün satabilirsiniz arkadaşlar. İyi bir satıcı olmak istiyorsanız ilk müşteriniz kendiniz olmalısınız. İşte bu yüzden birinci adımı uygulama, uygulamayan kişiler satış kısmında etkili başlangıçlar yapamıyorlar. Çünkü ürün satışı yaparken satıcının kendi tecrübelerini anlatması karşı tarafa daha samimi ve güvenilir gelmektedir. Böylelikle müşteri ürünü alsam mı acaba diye düşünmez. Hemen satın alır. Üçüncü adımda arkadaşlar ekip kurarak para kazanmak. Ekip kurmak ve yönetmek ilk iki adımın çok daha üstünde, çok daha emek isteyen bir iştir. Eklediğiniz her üyeye ne kadar iyi işi öğretirseniz o kadar çok lider çıkartırsınız. Ve her lider sizi bir adım yukarıya taşır. Bu adımda para kazanmasını, para kazanmanın bir sırrı yoktur arkadaşlar. Aylık üç yüz bin T L kazanmak rüya değildir. Ama bu aşamaya gelmek için ürünler ve sistemi çok iyi bilmelisiniz.
Aynı zamanda insanlarla iletişiminiz çok iyi olmalıdır. Sabırlı, anlayışlı, mücadeleci ve her zaman kendini geliştirebilen bir karakter sağlamalısınız. Alt üyelerine bilgi desteği sağlayamayan bir lider seviyesini fazla yükseltemez. Yükselse de fazla sürmeden düşüşe geçmeye başlar. Bu yüzden ilk iki adımı atlayıp ekip kurmak için ekle, ekip kurmak için üye ekleyen arkadaşlar başlangıçta çok zorluk çekerler. Alt üyelerinin sorularına yardımcı olamaz ve motivasyonu düşer. İşle ilgisi kesilir ve işten uzaklaşır. Ekip kurmak ve yükselmek gibi bir niyetiniz varsa öncelikle kendinizi çok geliştirmeli ve farmasi ile ilgili her bilgili, bilgiyi öğrenmelisiniz arkadaşlar. Bu işin bir üniversitesi yok. Her, herkes aynı şartlarda işe başlar ama kim kendisini geliştirirse o başarılı olur. İlk hedefiniz öncelikle para kazanmak olmasın. İlk hedefiniz işi öğrenmek olsun. İşi öğrendiğinizde para kazanmaya başlarsınız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki farmasi çok kazançlı bir sistem. Ve burada müdür olduğunuz zaman aylık iki bin, iki bin beş yüz T L gibi bir para kazanıyorsunuz. Gerçekten bu ciddi bir miktar. Bu paraları sizler de kazanabilirsiniz. Bunun için biliyorsunuz ki ekip kurmanız gerekiyor. Ama bu ekibi nasıl oluşturacağız? Nasıl yapabiliriz? Bunlardan bahsedelim biraz da. Ee, biliyorsunuz ki her network firması gibi bizim de seviye basamaklarımız var arkadaşlar. yüzde üç, yüzde yedi, yüzde on bir, yüzde on beş, yüzde on sekiz ve yüzde yirmi bir arkadaşlar. yüzde yirmi bir olduğumuz zaman müdür oluyoruz. Bu seviyeye ulaşmak için bizim bir ekibe ihtiyacımız var. Çünkü kişisel belli bir yere gelmek oldukça zor. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar biz herhangi bir şekilde çölde yaşamıyoruz. Etrafımızda iletişim kurduğumuz arkadaşlarımız, komşularımız ya da akrabalarımız mevcut. Farklı illerde de olabilir bu, bu kitleler. Bu kitlelere ulaşmamız gerekiyor öncelikle. Birincisi isim listesi oluşturmamız gerekiyor. İsim listesi nasıl oluşturacağız? Evet, siz bu işi yapmaya karar verdiniz. Karar verdikten sonra çevrenizde kim varsa Ee, bir düğün yaptınız mesela veya bir cemiyet yapacaksınız. Ee, bu cemiyete kimleri çağıracaksınız? İsim listesine bu, bu listeyi e, yazacaksınız arkadaşlar. Elinize kalem, kağıt alacaksınız. İsim listenizi oluşturacaksınız. İsimleri yazacaksınız. E, o yapar, bu yapmaz, ay bu uğraşmaz, ilgilenmez, çocuğu var gibi bahanelere hiç gerek duymadan listeyi oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Listeyi oluşturduktan sonra teklif etmeye başlayacaksınız. Kişi kabul etti ya da araştırmak istedi. E, birincisi farmasiyi en doğru şekilde anlatacaksınız. İkincisi arkadaşlar referans almanız gerekiyor. Kişiye teklif ettiniz, kişi kabul etmedi. E, böyle arkadaşlarımız da ortaya çıkacaktır mutlaka. Kişi kabul etmedi mesela, komşumuz e, kabul etmedi. Sadece dedi ki sizden ben alışveriş evet yapabilirim. Komşumuzdan referans isteyeceğiz arkadaşlar. Komşumuzun bize söyleyeceği kişiler cidden çok çok önemli. Niye? Bizim tanımadığımız biri olabilir çünkü. Ama o kişi network'le uğraşıyor olabilir veya bu işe gerçekten ihtiyacı olabilir. Evet arkadaşlar, birincisi isim listesi dedik. İkincisi referans. Üçüncüsü ise arkadaşlar saha çalışması. Saha çalışmamızı nasıl yapabiliriz? Ürünleri çok güzel öğrendikten sonra ev toplantıları, biliyorsunuz günler oluşturuluyor. Veya standlar, saha çalışmaları, sahiller veya panayırlar, bu gibi alanları değerlendirebilirsiniz. Saha çalışması yaparken yaptığınız yerleri de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela nasıl? Herkesin belli bir kuaförü vardır. Ee, yani kuaföre gidiyorsunuz. Hepimiz gidiyoruz yani. Kuaföre teklif edebilirsiniz. Alışveriş yaptığınız yerlerde bir şekilde vardır birileri mutlaka. Bu kişilere isimlerimiz, yani Instagram ya da sosyal medyada oluşturduğumuz isimlerimizi söyleyebilirsiniz. Bizi takip etmelerini sağlayabilirsiniz. O kişiler de bizim bu işi yaptığımızı, farmasi ile ilgilendiğimizi oraya gelen müşterilerine söyleyebilirler. Ayrıyeten broşür ya da kart vizitinizi verebilir, verebilirsiniz arkadaşlar. Sosyal medya, sosyal ağ şu zamanda en çok aktif olmamız gereken paylaşımlarımızla, durumlarımızla en çok önem, önemsememiz gereken koldur sosyal medya.
Örnek veriyorum, ben Bursa'da yaşıyorum ama Bursa dışında Ankara, İzmir, İzmit, Kocaeli, Tokat, Şanlıurfa, Trabzon'da dahi üyelerimiz mevcut. Bu da sosyal medyanın gücüdür aslında. Instagram, Facebook, WhatsApp durumlarınızda her zaman farmasiyi tanıtıp eksik etmeyin. Bu sizin kişilere ulaşmanızı kolaylaştırır. Ayrıca arkadaşlar şunu da söyleyeyim. O kişiler sizin farmasi yaptığınızı bildiği için o kişilerin tanıdıkları da varsa farmasiye, farmasiye üye olacak kişileri size ulaştırırlar. Bu gerçekten çok çok önemli. Satışlar yapabilirsiniz, ürünleri tanıtabilirsiniz. Mesela bir ortama girdiniz, farmasi, farmasiye üyelik yapayım diye direkt kişilere söylemeyeceksiniz arkadaşlar. Bir el kremini alın, kullanın, bir parfümünüzü sıkın. Onlar zaten sizi, size soracaklardır. Ürünlerimizin zaten kalitesi, kokusu muhteşem. Bir de kişilere gel seni üye yapayım diyerek asla kişileri korkutmayacağız. Hemen şunu göstereceğiz. Biz üye olup ürünleri yüzde otuz, yüzde kırk indirimli alıyoruz. Bu karı, avantajı karşı kişiye göster, göstermemiz gerekiyor. Bunu da sistem üzerinden gösterebiliriz. Katalogdaki fiyatı göstereceğiz. Geliş fiyatını göstereceğiz. Bu kadar indirimli bir fiyata sen de farmasi ailemize katılıp indirim şifreni alıp ekibini kurabilirsin. Veya ekip kurmak istemiyorsan kendi ihtiyaçlarını alabilirsin diyebiliriz. Ekip kurmayı isterseniz inanırsınız. Ben de farmasiden kazanmak istiyorum diyorsanız gerçekten hayaliniz ve hedefiniz çok önemli arkadaşlar. Dediklerimi yaparak siz de bu yerlere gelebilirsiniz. İyi bir çalışma ve iyi bir planla yüksek kazançlar elde etmek çok zor olmayacaktır. Lider olun ve lider yetiştirin. Başarının sırrı budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.